Bir, iki, beş.
Gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yunus Yıldız. Yeni bir çiftlik videosuna hoş geldiniz. Bugün farklı bir çiftlikteyiz. At çiftliğine geldik. Arkadaşımızın at çiftliği var, Metin arkadaşımızın. Eskişehir e, Tepebaşı'na bağlı Yukarı Söğütönü mahallesinde. Burada e, binek atları yetiştiriyor.
Hoş geldin Yunus kardeşim.
Hoş bulduk.
Eskişehir'de hayvancılık işiyle uğraşıyoruz. Kendi atlarımız da vardı daha önce.
Evet.
Ee, atlı okçuluk sporuyla uğraşan minik sporcularımız var. Onların atlarının bakımının yapıldığı bir çiftlik burası. Çocuklar atlı okçuluk sporuyla uğraşıyorlar.
Atlı okçuluk sporuyla uğraşıyorlar yani.
Evet, Türkiye genelinde müsabakalar ol- oluyor her sene. Oraya gidiyorlar. At seven ya da işte hayvan seven herkes burada gelip istediği gibi atlarına bakabiliyor. Yani doğal köy hayatı var burada, çiftlik.
Evet.
Ee, insanlar gelip kendi atını burada eğerliyor. Araziye gidiyorlar, safariye gidiyorlar.
Evet.
Yani atçılık sporu çok pahalı bir spor. Biz bunu kendimiz sevdiğimiz için e, böyle bir tesis açtık. Kendimiz ilgileniyoruz atlarla. İnsanlar mutlu olsun, stresinden, yoğun iş hayatından uzaklaşsın diye.
Evet.
İsteyen kendi atını burada eğerliyor, araziye gidiyor.
Biniyor.
Öyle güzel bir etkinlik yapmaya uğraşıyoruz. Burada herkes birbirine destek oluyor.
Yani çocuklara e, çocuklara at sevgisini, hayvan sevgisini daha çok hani öğretmek için, korkmamaları için attan.
Tabii çocuklar. Evet. Aynen. Aynen doğru.
Çünkü o at iri bir hayvan olduğu için hani ürkütücü biraz, herkes yaklaşamayabiliyor yanına. Şimdi şehir ortamında da hiç hayvan görmeyen çocuk gelip burada bir ata <laughs> canlı olarak gördüğü zaman e,
Tabii tabii. Bizim burada küçükbaş koyun kuzularımız da var.
evet.
Yeni doğan bir kuzuyu çocuğun eline verdiğimiz zaman insan hiç hayatında görmemiş, bir tedirgin oluyor.
Evet, korkuyor değil mi?
Aynen.
Farklı bir hayvan.
Mesela tavuk görmemiş, kuş görmemiş çocuklar var. İşte insanlar dediğim gibi artık yoğun iş temposunda eee, Şehirleşmenin çok olduğu bir dönemde e, hayvanları hiç görmedikleri için çocuklar biraz tedirgin olması da normal tabii.
Evet. Şehir ortamında evet. Evet, hayvanlardan uzak bir şekilde yaşadığı için hayvan görünce e, burada senin çiftlikte alışıyorlar yani hiç hayvan görmeyen çocuklar.
Aynen. Tabii tabii alışıyorlar.
Burada köpek var, tavuk var, koyun kuzu var, e, at var.
Doğru. Aynen.
Küçük at da var herhalde, Midilli'den var bir tane.
Doğru. Küçük midillilerimiz var, ponilerimiz var.
Toplam kaç at var çiftlikte?
Shetland. Toplam yirmiye yakın atımız var. Ee, evet.
yirmiye yakın at var, iyi maşallah. Hepsi binilebilir binek atı yani.
Doğru. Hepsine biniliyor. Mesela bu on bir yaşında bir kızımızın atı. Atlı okçuluk sporuyla uğraş- uğraşıyor. O şekilde. Faytonumuz var. Çocuklar hafta sonu ya da yaz tatilinde buraya geliyorlar.
Evet.
Yazın kamp kuruyorlar. Çadır kampı.
Evet, burada şeyde çiftliğin bahçesinde mi kuruyorlar?
Ee, aynen. Doğru. Yan tarafta bir tarlamız var.
Ya, yan taraf. Evet.
yirmi dönüm.
Burada yine başka bir at. Küçük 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 küçük. Bu da iyi büyükmüş maşallah, ayaklı.
Hmm. Bu atımız İngiliz.
İngiliz hmm, cins.
İsmi Believe in Me. Bunda nefes problemi var. Tiki var. O yüzden nefes tak- tasması takıyoruz.
Hı hı.
Nefesini çekiyor kendine bir yerden. Yan tarafta Ayaz isimli atımız var. Gel, gel Ayaz. Gel oğlum.
Ayaz gel bakalım.
Gel. Aferin sana oğlum. Aferin paşaya. Ne yapıyorsun?
O Ayaz söz dinliyor ya.
Gel.
Çağırdın mı hemen geliyor.
Gel. Gel. Aferin. Şu an yem verdik. Yem saati.
Evet, sabah yem saati. Karnını doyuruyorlar. Bu da güzelmiş, ayaklıymış.
Yani biz biz atları sevdiğimiz için işte Mahmudiye'ye gidiyorduk. Acaba içeride yarış atlarını tellerden görür müyüz işte şehirler arası yolculukta.
Görebilir miyiz diye. Yani at sevgisi çocukluktan beri var o zaman.
Tabii, tabii, tabii. Biz herkesi bekliyoruz. Herkes istediği zaman gelebilir. Bizim burada çok bir resmiyet yok, prosedür yok.
Evet.
Yani doğal dediğim gibi çiftlik ortamı. İnsanlar gelsin bir çayımızı içsin. Çoluğuna çocuğuna göstersinler yani. At binmek önemli değil. Bu işin görsel görsel olarak da insan
Tabii. Atı yakından görsün, ne bileyim dokunsun ata çocuklar.
tabii. Evet evet tabii. Yani izlemek bile insana keyif veriyor. Biz çocuklar bu atın üstüne bindiği zaman mesela diyorduk ya nasıl binecek?
Evet.
E sonra baktık ok atmaya başladılar.
Ya atın üstünde ok atmaya başladılar bir de ya.
He, o kadar yani insana güzel izledikçe böyle bir ruhunu rahatlatıyor, keyif veriyor.
Keyif veriyor. Evet. Evet, şimdi burada kaç tane vardı? Bir, her, her bölümde bir at var.
Burada aynen burada on tane atımız var bu, bu tarafta.
Taraf.
Karşıda var on iki bölmelik. Genelde yazın koyuyoruz oraya. Şu içeride de var atlar, bölmeler.
Hmm. Evet.
Bu yan tarafta bizim binicilikle ilgili bir on sekiz yirmi dönüm tarlamız var.
Evet, şu ekipmanları gösterelim. Binik ekipmanlar.
Ha, bunlar atlarımızın eğerleri. Bugün biraz dağınık sabah.
Evet.
Bu eğerler Atın üzerinde rahatlıkla durmamızı sağlıyor.
Evet, binek takımları burada hepsi.
Aynen. Doğru.
Gemler, yularlar, başlıkları, ayaklıklar hepsi burada.
Başlıklar hepsi burada. Herkesin kendi atının eğeri, malzemeleri burada mevcut.
Hmm.
Oğlum Aslan, bu atın ismi de T C K ismi de Aslan.
Aslan mı ismi?
Aynen, Sarraf orijin.
Hmm.
Babası çok meşhur bir attı.
O da güzel cins bir at belli.
Hmm, evet. Bunu Elazığ Hipodromu'ndan aldık. Çarşıda esnaf abimizin atı. Bu ufaklıkta yerli kırması.
Yerli kırması, bu da büyük atlardan korkanlar buna mı biniyor küçük?
Aynen. Ya bu biraz daha küçük.
<laughs> Aha.
Bunun daha küçükleri de var.
Daha küçükler de var, evet.
Şentlatlar var, poniler var. Mesela onlar daha küçük. Buna da binen oluyor tabii.
Hmm.
Şimdi ürkütüyor dediğim gibi yüksek at.
Tabii.
Bu tarafta işte insanlar rahat gezsin diye bir alanımız var.
Burası da bin, binek alanı.
Aynen. yirmi dönüme yakın şu karşıdaki kabak ağaçlarına kadar.
Evet.
Şu an yağmurlu. Yazın çocuklar için bir voleybol şeyi yaptık buraya. Etrafını çiziyoruz. Çocuklar voleybol oynuyor.
Voleybol oynasınlar diye.
Atları burada lonç yaptırıyor.
Evet.
Bak mesela şu karşıda da pony Shetland var. Bir tane Haflinger kırması var.
Haflinger bu tüylü atlardan değil mi? Her tarafı tüylü oluyor, paçaları falan.
Aynen, biraz paçalı oluyor.
Ha, süslü.
Biraz süslü aynen. Biz de onlara yük atı diyoruz.
Ha, yük atı.
At arabada kullanıyorlar.
Onlara bakalım yakından.
Burada bir dom evimiz var. At binerken falan insanların oturması için.
Hmm. Soğuk havalarda, serin havalarda falan.
Soğuk havada aynen.
Güzelmiş şeyler. <laughs> Ne o Mika'dan?
Biraz dağınık. Yani bizim daha doğal olsun diye biz hazırsız, hazırlıksız yaptık.
Olsun. Aha. Evet, direkt geldik. Çekim habersiz geldik.
Aynen.
Olsun ya, yine toplu sıkıntı yok yani.
Aynen kardeşim. Yabancı değiliz, sıkıntı yok.
Şömine güzelmiş. Yok bir de içerisi sıcak bak. Artık güneşin etkisiyle mi, havanın etkisiyle?
Şimdi bu kış bahçesi diyorlar. Bu güneş vurduğu zaman içeride duramazsın.
Daha sıcak oluyor.
Hele yazın çok aşırı sıcak olur.
Hmm. Yazın nasıl yapıyorsun burayı? Sıcak olmuyor mu?
Yazın akşam.
Ha, akşamları kullanıyorsunuz ya.
Akşamları giriyoruz. Şimdi kışın güzel oluyor güneş çıkınca.
Şömine güzelmiş. Bana baksan.
Şömineyi yanınca tabii daha güzel olur. İnşallah bir gün hazırlıklı gelirsin çocuklarımız.
<laughs> Tekrar e, çekime geleceğiz yine. Şimdi sadece bir ön çekim yapalım dedik. E, ata binerken, o okulu at sporu yaparken o zaman tekrar çekimlerini yaparız.
Çocuklarımız ata binerken, ok atarken. Tabii. Aynen. İnsanlara çay kahve ikram ediyoruz burada.
Hı hı.
Yeni dediğim gibi biz daha bir yeniyiz yani altı yedi aylık.
Öyle mi?
Eskişehir'de at seven, atla uğraşan, atı olan insanların daha rahat etmesi için burayı hazırladık. Elimizden geldiği kadar.
<clears throat> Atları salıyoruz gündüz, gezmeleri önemli. At hayvanı tabii atta işkembe yok.
Tabii hareket etmesi gerekiyor değil mi?
Şimdi atın işkembesi çok ufak.
Hmm.
Atta bağırsak var. O yüzden atlar eğer gezmezse yediğini hazmedemiyor.
Evet.
Doğal ortamında gezmesi lazım.
Evet, sürekli hareket etmesi gerekiyor ya.
Aynen.
O yüzden gündüz salıyorsunuz, bir koşturuyorlar kendileri.
Tabii gündüz koşması lazım. Yerde biz ona anlanma diyoruz.
Hmm.
Böyle yatıyor at.
Ha, yatıyor, yuvarlanıyor.
Kendini rahatlatıyor, dinleniyor. Aynen.
Stresini atıyor, değil mi?
Bak bu atımız mesela yeni geldi bu atlar.
Bak.
Biraz zayıftı, bakımsızdı.
Hmm.
İnsanlar atları alıyorlar, bakmıyorlar. O yüzden sonuçta bunlar canlı.
Evet.
Yani bir gönülden bir şeyi çıkardıktan sonra insanlar artık ilgilenmiyor. Yani sonuçta bunlar canlı. Bakmak lazım, ilgilenmek lazım. Mesela tüylenmiş bu atlar, üşümüş.
Evet.
Biraz daha sıcak ortamda battaniye sarılması lazım. Ya da bunlar tüyünü atacak.
Hmm.
Daha güzel olurlar.
Tüyünü atınca daha parlak oluyorlar değil mi?
Tabii tüylerini atınca bakım olduğu zaman daha güzel olur.
Daha düzgün gözüküyor. Yakından çekelim. Küçük küçük küçük. <laughs> Bunların isimleri vardır.
Buna bisküvi diyor çocuklarımız.
Eski mi diyorlar?
Bu atımız da doğduğu zamanlar kendi yerinde Almanya'dan bir ablamız varmıştı. İsmi Nilgün. Atın doğumunu o görüp haber verdiği için ismini Almanya Nilgün koymuşlar <laughs> ismi.
Nilgün koymuşlar.
Ha öyle.
Ha, o şekilde kalmış.
Bak ne kadar keyifli.
Evet.
Gezdikçe daha güzel olur atlar.
Evet. Hayvanlar keyifleniyor belli yani.
İçeride kapalı. Tabii içeride kapalı ortamda atlar hapishane gibi.
Hmm.
Sonuçta insanlar bunları kendi zevklerini tatmin etmek için bu hayvanlara eziyet, zulüm yapmamalı.
Evet.
Her gün bu atlar dışarıda arazide gezmek. Çünkü doğasında var.
Evet. Bak bak bak.
Bak nasıl keyifleniyor.
Nasıl gidiyor bak.
Eskilerin bir sözü var. Şimdi tam hatırlayamıyorum da. Bak nasıl keyifleniyor.
<laughs>
Eskiler diyor ya, kuş uçmakla, balık yüzmekle, at koşmakla yorulmaz diyor.
Evet.
Yani o yüzden
Yani yaratılışı gereği böyle hayvanlar yani sürekli koşacak, hareket edecek.
bak yaratılışı Cenab-ı Allah bunları bunun için yaratmış. Tabii Allah bütün hayvanları insanoğlunun hizmeti için yaratmış ama insanoğlu maalesef biraz değerini bilmiyor.
<clears throat> Evet. Değerini bilmiyor değil mi?
Hainlik var insanoğlunda.
Evet.
Ama işte bu memlekette üretmek lazım. At olsun, canlı.
Evet.
Şimdi üretemezsek gıda sıkıntısı olur.
Evet, her şey üretime bakıyor ya.
Tabii, tabii, tabii insanlar şimdi
Yani dünya üretimle dönüyor. Üretimi yapan kazanıyor bir de. Üretirsen oluyor. Üretmedin mi?
evet, aynen öyle.
Evet arkadaşlar, burada da bir fayton var. Ee, bunu nasıl düğünlere falan mı kiralıyorsunuz?
Şimdi bunu doğal ortamda gezi için yazın insanlar stres atsın diye biniyoruz. Atla beraber köyde safari, atlı safari, fayton turu yapıyoruz.
Köyün içinde geziyorsunuz atla.
Değişik oluyor tabii, eski nostalji.
Hmm.
Çok yakınlarda düğün olduğu zaman götürüyoruz. Fakat şehire pek götürmüyoruz. Trafik yoğunluğu, atın asfaltta sıkıntılı olmasından dolayı
Evet. Hmm.
Köy içerisinde burada gezdiriyorsunuz yani binmek isteyen.
Evet, özel günlerde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda çarşıya gittik. sekiz dokuz atla. O zaman fayton önde, etrafında diğer atlarla güzel bir görüntü oldu.
Evet. <clears throat> Güzel. Fayton. Keyifli at çiftliği. Evet arkadaşlar, bunlar da çiftliğin yumurta ihtiyacını karşılayan yumurta tavuklar.
Şimdi ister bir giriş yaparsın. Eskişehir Keyifli At Çiftliği'ne ziyaret edeceğiz falan diye. Kendi kendine abi.
Hı.
Bak köpeği de çekebilirsin.
Evet.
Gel.
Çok sert ya. Tamam, sakin ol. Sakin ol tamam. Tavuğu yiyecek. Bir tane de burada var. Bu biraz daha uysal herhalde.
Hmm, bu daha bebek.
Bebek enik mi daha?
Uysal değil de bebek.
<laughs> Bunlar şey mi? Dövüş horozuna benziyor cinslere.
Hint horozu gibi.
Hint horozu mu?
Bak yumurtalık var, yumurta da var içeride.
Hmm. Kış falan dinlemiyor, yavru yapmaya devam ediyorlar yani, öyle mi?
Evet, devam ediyor ama kışın büyütemiyor bazen.
Hmm.
Soğuk olduğu için yavru.
İyi, güzel. Hmm. Bunlar koyunlar. İyi la, acarmış koyunlar ya. Fıçı gibiler. <laughs>
Tüylerini döktüler biraz bakımsız.
Hmm. Sıcaktan da dökerti. Gerçi içerisi serin mi?
Soğuk soğuk ha buraya her yer. Uyuz olmuşlar az.
Hmm.
Bu yerli kırmızı.
Yerli kırması mı? Hepsine de binilebiliyor değil mi şimdi?
Evet.
Yani hepsi uydaş şeyci. İnek at.
Gel.
Büyükmüş.
Oo. Gel bakalım buraya, gel. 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 Yem yiyor, yem derdinde. Küçük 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 küçük. Dur.
Hava soğuk ha.
Hmm, burada bir tane Beagle av köpeği geldi ya.
Evet.
Bu av köpeği değil mi?
Av köpeği. Nasıl da biliyorum Beagle'ı.
Çak çak. Aa.
Gel buraya. Beagle.
Beagle güzelmiş Beagle. Bunlardan ısıran tepen yok değil mi? Maşallah maşallah maşallah.
Gel. Şşş, dur koca olan dur.
Hakikat çok heybetli at ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol şampiyon.
Ee,
Bunlar sanki şöyle bir çıkarttıracakmış gibi geliyor.
her şey olabilir abi. Her an her şey.
Ne yapıyorsunuz? Her gün böyle tımar mı ediyorsunuz?
Evet, atları tımarlıyoruz. Atın tımarı önemli. Atı rahatlatır. Hazmı kolaylaştırır, sakinleştirir. Bu atımız biraz gıdıklanıyor tımar yaparken mesela. <laughs> Özellikle şu karın bölgesine bak, ayaklarını tutturmaz mesela bak.
Evet. Hmm.
Gördün mü? Her atın farklı bak huyu var.
Evet.
Dur bakalım.
Evet arkadaşlar, keyifli at çiftliğindeyiz.
Bu taktığımız martingale kayışı.
Bu at, bu at biraz ısırmaya çalışıyor bizi.
O havuç istiyor. Gelen misafirler onu havuca alıştırdığı için
Havuç mu istiyor? <laughs> Havuç. Havuç yemeye alışmış tavşan gibi bu havuç istiyor.
ha, sürekli dudak atıyor.
<laughs> Evet, sürekli tutak atıyor.
O yüzden mesela bazı at çiftliklerinde atları beslemeye müsaade etmezler.
Evet. Hmm, alışmasın.
Ya çok yediğinden dolayı bir de her gelen müşteriye bu şekilde havuç istiyorum diye dudak atıyor, ısırıyor zannediyorlar.
Evet, korkuyorlar.
Aynen. Fazla yediği zaman mesela havuç kabızlık yapar.
Çok yediği zaman değil mi?
Sin- sindirimde sıkıntı olur.
O yüzden şey yapmıyorlar, müsaade edilmiyor.
Hmm.
Gel. Bu
Dur.
tuttu mu?
Isıracak şimdi. <laughs>
Şu an ağzına taktığımız demir kantarma. Eskiler buna gem de diyor. Dur.
Hmm, gem derler eskiden bizim oralarda.
Dur kulağından da geçirelim seni. Atı yönlendirmemize yarayan şu tuttuklarımızın ismi şunlar dizgin.
Evet.
Dur gitme.
Peki tay falan yavru da yaptırıyorsunuz mu yoksa dışarıdan hep böyle hazır yetişkin mi at alıyorsunuz? Nasıl yapıyor?
Şimdi damızlık tay atımız vardı bir tane, yarış atımız.
Evet.
Buzlu Kızım'dı ismi. Onu yavrulattık. Yarışma için sahaya gitti.
Hmm.
Büyüttük, besledik.
Yarış at olarak yetişti.
Yarış atı olarak gitti. Şimdi yarış atı işi biraz maliyetli. Maliyetli bir iş. O işler ee, herkes yapamaz.
Evet.
Bunun altına terkecesi var. Normalde onu da koymak lazım. Çok arkasına yaklaşma.
Hı hı.
Daha sağlam oluyor bunu yaparsak, yaparken. Daha sıkı. Bizi güvende tutuyor.
Atın üzerinde daha sağlam duruluyor yani o oldu değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hı. Bu bayağı sıkıyorsun o zaman onu değil mi?
Tabii bunu sıkıyoruz. Öbür türlü
Dönüveri değil mi? Düşmedi, düşme riski olabilir.
tehlikeli olur. Aynen öyle.
Havuççu. <laughs> Bu at havuç yemeye alışmış, sürekli havuç istiyor. <laughs>
Bak kardeşim, atlarda al karası diyorlar. Biz buna atların saçını böyle örüyorlar.
Hmm.
Sanki şey gibi. Mesela
Aman tamam.
ha, orada atlar var.
Atlardan ürktü. Küçük atlardan ürktü.
Bak şimdi.
Tepişirler mi?
Tepişebilir abi. Ha, şey.
Hmm.
Devlerin aşkı büyük olur derler.
Devlerin aşkı.
Bundan sonra şey yapalım, kapatalım.
Evet, kapatalım.
Erkeklik yapalım. Kapıyı açıver hacım.
Atına binen kovboy. Hadi bakalım. Atın şöyle biriken enerjisini bir attır. Şimdi at kapalı olunca.
Şuraya geç de parkura girelim.
Tamam.
He, koca oğlanım benim. He, koca oğlanım benim. He, koca oğlanım benim. He, koca oğlanım benim.
Çok fena gidiyor <laughs> at. Gördüğünüz gibi son sürat binebiliyor.
He, koca oğlanım benim.
Hey koca oğlanım benim. Hay maşallah ya. Enerjisini attı bayağı. <laughs> Deve ile cüce. <laughs> İşi olunca o küçük olan. Haydi bismillah.
Sol ayağını buraya basacaksın.
Sol ayak.
Heh. Orada bas.
Sen şeyi tut. Kamera kayıtta şu anda. Bir dizginler bu.
bir, iki, beş.
Hadi bismillah.
Gel.
Koşmaz, koşmasın değil mi?
Evet, koşmaz.
Çektin mi frenliyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz de ilk defa ata biniyoruz. Ee, küçükken binmiştim en son ata, çocukken. Uzun zamandır ata binmiyoruz. <laughs> Hazır at çiftliğine gelmişken bir ata binelim dedik. Şimdi atla dıgıdık dıgıdık e, çiftlikte bir tur atıyoruz. Evet, bayağı da keyifli ata binmek. <laughs> Stres atıyor insanın stresini atıyor. Şimdi öyle yaptık mı dönmüyor böyle.
Evet.
Evet, bu şekilde dönüyor tamam. Ve şöyle gidelim. İyi ya, keyifli yani. <laughs> Tavsiye ederim at binmek. Ee, keyifli bayağı. Böyle korkutul, korkulacak hiçbir şey yok. Dizginler elimizde, çektik mi at yavaşlıyor. Yani atın eğitimli olduğu belli yani. Binek için uygun.
Atın gözü o tarafta. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir çiftliğe geldik. Farklı bir çiftlikte çekimimizi yaptık, at çiftliğinde. E, Metin arkadaşımızın at çiftliğine geldik. Burada e, binicilik yaptırıyor. Binicilik sporları yapılıyor. Bayağı geniş bir alanı var. E, çiftliğinde yirmiye yakın atı var. Değişik e, çaplarda, boyutlarda. Küçük atlardan tutun büyük atlara. Ve o süslü neydi şunların cinsi?
Haflinger kırması, diğeri de Shetland.
Haflinger kırması. Ha, diğeri de Shetland'mış. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi devam.